Merhaba, bugün ajandanızdaki en önemli konuyu, yani cebinizi ve geleceğinizi doğrudan ilgilendiren maaş zamlarını masaya yatırıyoruz. Kasım ayı enflasyon rakamları açıklandı ve bu rakamlarla birlikte yeni bir beklenti dönemine girmiş olduk. Önümüzde aylık %3,87, yıllıktaysa %81,07'lik bir tablo var. Ama rakamlar bir yana bizim bugün sizin için yapacağımız şey çok daha net. Bu veriler sizin emekli maaşınıza nasıl yansıyacak? Hükümetin ekonomi politikaları bu artışları nasıl şekillendirecek? Ve en can alıcı soru, çarşıya pazara çıktığınızda hissettiğiniz o ekonomik ferahlığa ne zaman kavuşabileceksiniz? İşte bu soruların cevaplarını arayacağız.
Tam da bu noktada mevcut ekonomik tablonun genel fotoğrafını çekmek lazım. Şöyle ki, şu anki yönetimin bir numaralı önceliği enflasyonla mücadele. Bu da bize bir ipucu veriyor aslında. Maaş artışlarında geçtiğimiz yıllardaki gibi hani o cömert oranlar yerine kemer sıkma olarak adlandırılan daha kontrollü bir yaklaşım göreceğiz. Buradaki temel felsefe değişti. Eskiden geçmişte yaşanan enflasyonu telafi etmeye yönelik artışlar görürdük. Şimdi ise daha çok gelecekteki enflasyon hedeflerine odaklanılıyor. Yani ekonomi yönetimi dikiz aynasına bakmak yerine gözünü ileriki yola dikmiş durumda.
Bu çok önemli bir ayrım. Yani geçmişteki kaybınızı telafi edelim yerine gelecekte yeni kayıplar olmasın diye kontrollü gidelim deniyor. Peki bu yeni yaklaşımın ilk sinyalini nerede göreceğiz? Sanırım gözler önce asgari ücret görüşmelerinde olacak. Bir emekli olarak şunu sorabilirsiniz. Asgari ücretin benim maaşımla ne ilgisi var? Ama var, değil mi? Genelde bir çıpa görevi görüyor.
Kesinlikle öyle. Asgari ücret zammı genel ücret politikasının tonunu belirleyen bir öncü göstergedir. Orada atılacak adım memurundan emeklisine kadar herkesin maaş artışı için bir beklenti çerçevesi çizer. Bu yılki senaryolara baktığımızda artışın az önce bahsettiğimiz yeni felsefeye, yani şeye uygun olacağını görüyoruz. Gerçekleşen yıllık enflasyon değil, Merkez Bankası'nın gelecek yıl için öngördüğü enflasyon hedefi baz alınacak gibi duruyor.
Bu dakika burayı biraz açalım. Merkez Bankası'nın gelecek yılki hedefi ne oldu? Ve bu asgari ücret için ne anlama geliyor? Çünkü bu milyonlarca insanın hayatını doğrudan etkileyecek.
Merkez Bankası'nın hedefi %16 ile %19 bandında bir enflasyon patikası. Dolayısıyla asgari ücret zammı da bu %16-19 bandının üzerine bir miktar refah payı eklenerek belirlenecektir.
Refah payı mutlaka olacaktır ama onun da oranı enflasyonla mücadele hedefiyle çelişmeyecek şekilde sınırlı tutulacaktır.
Peki bu formülle masadaki rakam ne olur? Çünkü piyasada 30 bin lira gibi rakamlar konuşuluyor, insanlar umutlanıyor. Bu beklentiler gerçekçi mi?
İşte bu noktada beklentileri doğru yönetmek kritik. Benim tahminim bu formül çerçevesinde asgari ücret zammının minimum %23, maksimum ise %25 bandında olacağı yönünde. Bu oranlarla yeni asgari ücret kabaca 27.187 ile 27.629 lira bandına oturuyor. 30 bin lira gibi rakamlar mevcut ekonomi politikasının ruhuna tamamen aykırı. Yönetim geçen yılki gibi yüksek bir artış yaparak enflasyon ateşine odun atmak istemeyecektir. %25'in üzerindeki bir artışın masada olması şu anki koşullarda çok ama çok zor bir ihtimal.
Sadece %23-25 mi? Bu mevcut hayat pahalılığı karşısında insanlara çok düşük gelecektir. Hükümet üzerinde ciddi bir siyasi baskı oluşmaz mı? Bu kadar düşük bir oranı nasıl savunabilirler?
Çok yerinde bir soru. Elbette siyasi bir baskı var. Ancak ekonomi yönetiminin daha büyük bir önceliği var. Fiyat istikrarını sağlayarak uzun vadeli refahı tesis etmek. Onların bakış açısı şu: bugün size yüksek bir zam verip yarın bu zammın enflasyonla eriyip gitmesine izin vermek yerine bugün daha kontrollü bir artış yapalım ama enflasyonu düşürerek verdiğimiz zammın kalıcı olmasını sağlayalım. İşte bu ikilem arasında ikinci yolu seçmiş durumdalar. Bu yüzden beklentilerin altında kalma riskini göze alacaklardır.
Anlaşıldı. Asgari ücretle genel çerçevenin tonu belirleniyor ve bu ton pek de coşkulu olmayacak gibi duruyor. O zaman bu tabloyu alıp en çok merak ettiğiniz konuya, doğrudan sizin maaşlarınıza getirelim. Milyonlarca emekli, memur emeklisi ve SSK Bağ-Kur emeklisi olarak ikiye ayrılıyor. Bu genel sinyal sizin maaş hesaplarınıza nasıl yansıyacak?
Evet, iki grup için durum biraz farklılaşıyor. Memur ve memur emeklilerinin durumu daha net, daha formüle dayalı. Onların zammı belli. Toplu sözleşmeden gelen zam oranı artı yılın ikinci yarısında oluşan enflasyon farkı. Burada kural neyse o işler. Asgari ücrette sürpriz bir artış olmazsa memur maaşlarında da bu formülün dışına çıkılmasını, hani ek bir refah payı verilmesini beklememek gerekir. Politika oldukça sıkı ve kuralına göre işleyecek.
Peki ya SSK ve Bağ-Kur emeklileri, sayıca en kalabalık grup onlar ve gelirleri genellikle daha düşük. Onlar için en kritik, en hayati sorunu olacak bu dönemde.
Onlar için artış doğrudan 6 aylık enflasyon oranına bağlı. Dolayısıyla onlar adına masadaki tek ve en kritik soru şu: refah payı verilecek mi?
Biliyorsunuz geçen yıl bu konuda büyük bir hayal kırıklığı yaşanmıştı ve refah payı verilmemişti. Bu yıl ise özellikle alım gücündeki erime ve yaşam koşullarının zorluğu göz önüne alındığında bir miktar refah payı verilmesi gerektiği yönünde güçlü bir beklenti var.
Gerektiği düşünülüyor diyorsunuz. Bu verilecek demek değil. Yani burada bir belirsizlik var. Eğer verilirse bu pay ne kadar olur? İnsanların yüzünü güldürecek bir oran mı beklemeliyiz yoksa sembolik bir jest mi olur?
Beklentiyi doğru ayarlamak lazım. Eğer bir pozitif ayrımcılık yapılacaksa bu gruba yapılacaktır. Ancak bu payın sizin tüm kayıplarınızı telafi edecek düzeyde olmasını beklemek gerçekçi olmaz. Daha ziyade cüzi, sembolik bir miktar olabilir. Çünkü bütçenin genel dengesi ve enflasyonla mücadele önceliği burada da belirleyici olacak. Önceliklendirme yapılırsa bu gruba yapılır ama bu bile sınırlı kalacaktır.
Anlıyorum. Bir de en çok tartışılan ve belki de en çok adaletsizlik hissi yaratan konu var. Taban aylıklar. En düşük emekli maaşı alan milyonlarca insan var. Onların durumu ne olacak? Orada nasıl bir düzenleme beklemeliyiz?
En düşük emekli maaşının en az enflasyon oranı kadar arttırılarak belirli bir seviyeye çekilmesi son birkaç yıldır standart bir uygulama haline geldi. Bu düzenlemenin bu yılda mutlaka yapılacağını öngörebiliriz. Hatta belki enflasyonun biraz daha üzerinde bir artışla taban aylık yukarı çekilebilir.
Bu ilk bakışta kulağa iyi geliyor. Bir güvenlik oluşturmak, kimseyi çok düşük bir gelirle bırakmamak. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var, değil mi? Bu durumun yarattığı başka bir sorun var.
Kesinlikle var. Bu aslında sistemin temel mantığını zedeleyen, istenmeyen bir sonuç doğuruyor. Şöyle düşünün, sistem size yıllarca ne dedi? Daha çok çalış, daha uzun süre prim öde, daha yüksekten prim öde ki emekliliğinde daha yüksek maaş alasın. Bu bir vaatti. Ancak siz taban aylığı yapay bir şekilde sürekli yukarı çektiğinizde 15 yıl boyunca asgari düzeyde prim ödemiş biriyle 30 yıl boyunca tavandan prim ödemiş birinin maaşı arasındaki makas inanılmaz derecede daralıyor. Hatta bazen eşitleniyor.
Bu kurallara uyan, sisteme daha fazla katkı sağlayan kişiye karşı büyük bir haksızlık. Ben yıllarca boşuna mı daha fazla prim ödedim dedirtiyor insana.
Tam olarak bu. Sistemin ödül ceza dengesini, yani adalet algısını temelinden sarsıyor. Bir yandan en düşük gelirlileri koruma gibi sosyal bir hedef güdülürken, diğer yandan sistemin sürdürülebilirliği ve adalet ilkesi yara alıyor. Bu çözülmesi gereken çok ciddi bir ikilem. Ama kısa vadede en düşük aylığı yukarı çeken bir düzenlemeyi bu yılda kesin olarak göreceğiz.
Rakamları, oranları, formülleri konuşuyoruz ama biliyorum sizin için asıl mesele tüm bunların sokaktaki pazardaki karşılığı. Etiketlerin artış hızının yavaşladığını, alım gücünüzün gerçekten arttığını ne zaman hissedeceksiniz? Bu kemer sıkma politikasının somut sonuçları ne zaman cebinize yansımaya başlayacak?
Herkesin aklındaki en temel ve en zor soru bu.
Ekonomi yönetiminin ve Merkez Bankası'nın çizdiği yol haritasına bakarak bir takvim verebiliriz. Ama altını çizerek söylüyorum, bu takvim her şeyin planlandığı gibi gitmesi koşuluna bağlı. Enflasyonun o ezici hızının kesildiğini, hani hafif bir nefes almaya başladığımızı hissetmemiz için 2026'nın ikinci yarısı, özellikle de son çeyreği işaret ediliyor.
2026'nın sonu mu? Bu sadece freni hissetmek için neredeyse 2 yıl daha beklemek demek. Yani henüz bir iyileşme değil, sadece kötüleşmenin durması.
Aynen öyle. Bu sadece yokuşun bittiği, arabanın artık hızlanmadığı nokta. Alım gücünde daha belirgin bir toparlanma, yani maaşım artık yetiyor hatta biraz artıyor hissiyatı içinse büyük ihtimalle 2027 yılını beklemek gerekecek.
Peki ya gerçek fiyat istikrarı? Yani bu konunun her aile sohbetinin ana gündemi olmaktan çıktığı, fiyatların öngörülebilir olduğu bir döneme ne zaman ulaşabiliriz?
Gerçek fiyat istikrarı, yani Merkez Bankası'nın nihai hedefi olan tek haneli, örneğin %9'lu enflasyon rakamlarına ulaşmak mevcut projeksiyonlara göre 2028 yılını ve hatta sonrasını bulacak. Dolayısıyla evet, bir iyileşme süreci var ama bu bir maraton, 100 metre koşusu değil. Bu süreçte sabırlı olmak ve beklentileri bu uzun vadeye göre ayarlamak gerekiyor.
2028. Bu gerçekten de insanı durup düşündüren oldukça uzun bir takvim. Bu noktada çok önemli bir kavram devreye giriyor. Hissedilen enflasyon. Resmi rakamlar düşüşe geçse bile sizin cebinizdeki yangın neden aynı hızda sönmüyor? Neden sizin yaşadığınız gerçeklikle açıklanan rakamlar arasında her zaman bir fark var gibi hissediyorsunuz?
Bu meselenin kalbi ve bu bir yanılsama değil, tamamen ekonomik bir gerçek. Hissedilen enflasyonun resmi rakamlardan daha yüksek olmasının birkaç temel sebebi var. Birincisi, TÜİK'in açıkladığı enflasyon sepeti 85 milyonun ortalamasını yansıtan genel bir sepet. İçinde mobilyadan tatile, bilgisayardan arabaya kadar yüzlerce kalem var. Ama sizin kişisel tüketim sepetiniz bu ortalamadan çok farklı.
Yani şöyle somutlaştıralım. Sizin için en önemli harcama kalemleri belli. Gıda, kira, faturalar ve belki torunlara alınan küçük hediyeler. Sepetinizin neredeyse tamamı bu.
Kesinlikle. Ve ikinci, en önemli sebep de bu. Türkiye'de özellikle bu zorunlu harcama gruplarındaki, yani gıda, kira, ulaşım ve eğitimdeki enflasyon, genel ortalama enflasyonun her zaman çok üzerinde seyrediyor. Yani manşet enflasyon %30 açıklanırken gıda enflasyonu %50, kira artışı %80 olabiliyor.
Sizin harcamalarınızın tamamı bu yüksek artış gösteren alanlardaysa sizin maruz kaldığınız kişisel enflasyon oranı televizyonda duyduğunuz resmi orandan çok daha yüksek oluyor.
Yani bu aslında şu demek, size yapılan %35'lik maaş zammı resmi enflasyonun üzerinde gibi görünse de sizin gerçekte %50 artan mutfak masrafınızı ve %80 artan kiranızı karşılamaya yetmiyor. Bu dibinde kocaman bir delik olan bir kovayı küçük bir bardakla doldurmaya çalışmak gibi bir şey.
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak durum bu. O yüzden resmi rakamlar yavaşlamaya başlasa bile siz pazara gittiğinizde, faturalarınızı ödediğinizde aynı rahatlamayı hissetmiyorsunuz. Bu sizin kişisel deneyiminizin ekonomik bir gerçeğidir.
Özetle anladığımız kadarıyla önümüzdeki dönemde de bu kemer sıkma politikasının etkilerini hissetmeye devam edeceğiz. Maaş artışları büyük ölçüde enflasyon farkı ve belki SSK, Bağ-Kur emeklileri için cüzi bir refah payı çerçevesinde oldukça sınırlı kalacak gibi duruyor. Büyük sürprizlere pek yer yok anlaşılan.
Evet, genel çerçeve bu yönde. Ana hedef enflasyonu düşürmek olduğu için ücret artışlarının bu hedefle çelişmemesine, yani enflasyonu yeniden körüklememesine azami özen gösterilecektir. Beklentileri bu gerçekçi çerçevede tutmak en doğrusu.
Ve en önemlisi alım gücünde hissedilir gerçek bir ferahlama için maalesef biraz daha dişimizi sıkmamız gerekecek. Göstergeler en erken 2026 sonunu, daha belirgin bir iyileşme içinse 2027 yılını işaret ediyor.
Bu süreçte en önemli şey kişisel bütçeleri bu öngörülere göre planlamak, özellikle de kendi kişisel enflasyonunuzun, yani hissedilen enflasyonun yüksekliği finansal planlamayı her zamankinden daha kritik hale getiriyor. Harcamaları önceliklendirmek, zorunlu olmayanları ertelemek ve beklenmedik durumlara karşı bir miktar nakit ayırabilmek büyük önem taşıyor.
Peki, tüm bu bilgiler ışığında sizi bir soruyla baş başa bırakalım. Açıklanan resmi zam oranlarıyla sizin kişisel harcama sepetinizdeki, yani gıdadan kiraya, faturalardan ulaşıma kadar olan gerçek artış oranı arasındaki farkı kapatmak için önümüzdeki yılı finansal olarak daha güvende geçirmek adına bugünden hangi adımları atabilirsiniz?